Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben neredeyim şimdi? Eskişehir'deyim. Hoover'dan beyaz eşya yüklemesi yapıyorum. Bu arada beklerken sıra sizin için bir tanıtım videosu çekmek istedim. Belki bu modeli almayı düşünen arkadaşlar vardır. Bir navigasyon cihazı aldım arkadaşlar. Garmin'den. Lgv 1000 diye bir model Dezl serisinin. <clears throat> İşin aslı Almanya'dan TomTom getirecektim arkadaşlar tır için. Go Expert 7 diye bir model. 7 inçlik. 350 euro civarı bir paraya patlıyordu işte. Sonra dedim oradan mı getirsem, ne yapayım ne yapayım diye düşünürken Türkiye'de bir Bursalı bir Instagram'da bir abi var. Ona sordum. Dedi abisi 29 bine dedi mal olur dedi Alman. İşte ne yapsam ne yapsam düşünürken sahibinden.com'da bir ilan gördüm işte bunun satıcısını. Sağ olsun Eşref kardeş abisinin cihazıymış bu, onu sattı bana. Niye anlatıyorum bunları? Hem şöyle açılırken cihaz goy goy yapalım diye. Hem beklerken zaman geçsin. Şimdi bu her açtığınızda bu uyarıyı veriyor arkadaşlar. Bunu seçmenizi istiyor sizden. Şimdi burada tır için olduğu için bu sizden ekstra ayarlar istiyor burada. İşte römork yapılandırması, kaç tane çekeceğiniz, tandem falan römork var mı, şeytan dingili var mı falan. Hepsini burada ayarlayabiliyorsunuz. Yüksekliği ekstra verebiliyorsunuz. 4.20 ise 4.30 ise hani çatıyı yükselttiğinizde falan ona göre ayar yapabiliyorsunuz. Genişlik genelde 2.5 oluyor zaten. Low bed falan aşırı şeyler taşımıyorsanız. Ağırlık, tek aks ağırlığı falan. Hani böyle teferruat çok var bunda <laughs> arkadaşlar. Öyle bir ayarlamışlar ki. Beğendiğim özelliklerinden bunlar. Sevmediklerimi de anlatacağım videonun sonlarına doğru. Hızı falan girebiliyorsunuz. Ama ekstra sevdiğim özellik şu. <clears throat> Burada patlayıcılar için, ADR yükleri için özellik girebiliyorsunuz buna. Burada sıvılar, işte oksidanlar. İşte bize bunu şey olarak öğretmişlerdi kursta. <laughs> 61 zehirli madde. <laughs> Konya 42, işte ne bileyim 41 falan. Hani bu dördün noktadan sonra şeyleri de oluyor ya. Neyse çok kaynatmayayım. Burada ekstra tünel kodları falan var. Onları veriyorsunuz alete. Sonra arkanıza yaslanıyorsunuz. Bir de yaparsanız rota ön izlemesi yaparsınız. İşte Google'dakiyle karşılaştırırsınız. Ondan sonra arkanıza yaslanıyorsunuz arkadaşlar. Devam ki gideceğiniz yere kadar. Şimdi bunda sevdiğim özelliklerden birisini göstereyim ben size.
Şurada Garmin'in DÉZL uygulaması var arkadaşlar. Buradan Bluetooth'tan eşleşmesini yapıyorsunuz aletle. Ha bu arada aletten tam randıman alabilmeniz için ben derim ki size internet de verin. Çünkü interneti verirseniz ilerideki trafik durumunu falan da size okuyor. Diyor ki onun ayarı var. Onu otomatik de hani beni trafiğin olmadığı yerden otomatik o rotaya geçsin diye de ayarlayabiliyorsunuz. Yok ben kendim manuel seçeceğim diye de ayarlayabiliyorsunuz. Ama onu gösteriyor arkadaşlar ilerideki trafiği. Aynı Google haritalardaki gibi hani böyle kırmızı gösteriyor ya. Şimdi diyelim ki burada ne yapalım? İstanbul Havalimanı'nı hemen verelim. Güzel olan taraf arkadaşlar, cihaza gönder diyorsunuz ya şurada. Direkt navigasyona geçiyor. Bak direkt hesaplıyor. Direkt navigasyon. Ekstra hiçbir tuşa basmıyorsunuz daha fazla. O özelliğini sevdim.
En yakın yola çıkınız.
İnişleri çıkışları gösteriyor arkadaşlar. İşte kaç kilometre ineceksiniz, ne kadar çıkacaksınız, ücret var mı, feribot var mı, işte alternatifleri falan hepsini gösteriyor yani, öyle söyleyeyim. Alternatifleri nereden şey yapıyorduk? Dur onu bir manuel verelim bir. Şuradan bir İstanbul diyelim direkt. İstanbul. İstanbul ara. Ha verdi zaten burada. Şimdi burada şu çatal gibi oka bastığınız zaman iki tane rota hesaplıyor size arkadaşlar. Yeni rota diyorsunuz. Birinciyi hesaplıyor, ikinciyi de hesaplıyor. Siz onu ikisini de beğenmezsiniz. Burada aktif olacak birazdan rotayı düzenle diye. Tamam mı? Buna basıp gitmesini istemediğiniz yerleri manuel veriyorsunuz alete. Ondan sonra <coughs> tekrar hesaplıyor. <coughs> Pardon. Sonra gideceğiniz yere götürüyor. Mesela diyelim ki ben şimdi burada feri kullanmak istiyorum diyelim ki. Rotayı düzenle diyorum. Hemen buradan büyütelim. Şurada diyelim ki biri İdo'nun, biri Nekman'ın zaten. Şu içeridekine basalım. Hesaplanıyor. Bakayım feriyi seçecek mi? Hadi koçum yaparsın sen. Rüzgarı dahi söylüyor arkadaşlar. Aa bak feriyi gösterdi mesela. Artı 15 kilometre diyor. Böyle seçenekleri var. Seçebiliyorsunuz. Şimdi biz geri yapalım. Evet. Geri yapalım. İptal. Şimdi buradaki özellikleri böyle gösterebilir miyim?
Ha, burada rotayı verdikten sonra gösterebiliyorum ama onu. Direkt bir normal bir rota verelim. Git diyelim hemen. Yeni rota başlat. Sonra aynı takograf gibi sürüş zamanınızı gösteriyor arkadaşlar burada.
En yakın yola çıkınız.
Tamam kanka. Şimdi işte burada gün batımı, çeşitli bilgiler, total sürüş süreniz falan hepsini hesaplıyor, kaydediyor yani. Burada bir sevdiğim özelliği de arkadaşlar, rakımı gösteriyor arkadaşlar. Ne kadar yüksekte gidiyorsunuz, inişe mi geçtiniz, çıkışa mı geçtiniz, ne kadar süre ineceğiniz, burada hepsini grafik olarak gösteriyor. Bu özelliği güzel. <clears throat> Ondan sonra trafiğe bakabiliyorsunuz. Trafik bildirimleri. Trafik olduğu zaman burada gösteriyor işte yarım saat sonra 3 dakika gecikme falan. O şekil gösteriyor ama uygulamaya bağlamanız lazım o özelliğin çalışması için. Sonra mola planlayıcısı var. Burada işte hareket halinde değiliz şu anda. O yüzden şey yapmıyor, ölçmüyor. Başka ne özelliği vardı? Yol üzerinde ekstra şey verebiliyorsunuz. Rota verebiliyorsunuz. İşte atıyorum takonuz bitmek üzere 4 saat 15'tesiniz. İşte ne bileyim 10 dakika sonra bir yer ayarlıyorsunuz. Ne bileyim benzinlik ya tır parkı. O şekilde rotayı ekleyebiliyorsunuz. Başka bunun şeyi var bir de şurada iptal edelim şunu. Truck Parking Europe diye bir şeyi var. Uygulaması var bunun arkadaşlar. Özellikle dışarıda Avrupa'ya çalışan arkadaşlar için faydalıdır diye düşünüyorum bu. Sizin bir de şöyle bir güzelliği var. Bir de puan verilmiş yerleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani salaş yerler varsa mesela oraya kötü puan. Bu arada bir parantez açayım. Mesela gittiğiniz yerlere bu Google Maps'ten, haritalardan falan puanlarsanız insanlara faydalı oluyor arkadaşlar. Hani böyle leş gibi tuvaleti olan yerler oluyor bazen, tamam mı? Buraların fotoğrafını çekin. Bunları yayınlayın arkadaşlar. Hani biz bu insanların yükünü taşıyoruz. Biz hizmet sektöründe çalışıyoruz. Hani o kadar zorluk çekiyoruz. Bunlar bize bu hizmeti layık görmemeliler arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bunları ifşa edin. Ben ediyorum yani. Bunları ifşa edin abiler. İsterseniz Foursquare'den şey yapabiliyorsunuz. Ünlü yerleri şey yapabiliyorsunuz. Ya da Foursquare'ın database'indeki yerlere gidebilirsiniz. Burada kayıtlılardan kendi gittiğiniz yerleri kaydedebilirsiniz. Mesela boşaltma yükleme yerlerini ben gittiğim yerleri kaydediyorum. Hiç aramadan direkt favorilerden direkt basıp gidebilirsiniz. Koordinat girebilirsiniz. Buradan direkt Google'ın haritalar uygulamasından koordinatı bulup buraya yapıştırabiliyorsunuz. O güzelliği var. Burada uygulamalardan şey yükleyebiliyorsunuz.
MX Player diye bir app'i var. DivX falan izleyebilirsiniz. Ama YouTube'un kendi native uygulamasını yapamadım. Onu bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Galerisi var. SD kart girişi var burada. Fotoğraf, video falan izleyebilirsiniz. Ha, unuttuğum bir özelliği, geri görüş kamerası takabiliyorsunuz buna. Birkaç tane modeli var. Güncellemeler sürekli geliyor. Wi-Fi vermemişim şu anda. Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafta harita güncellemeleri, bu tarafta da makinenin yazılımının güncellemesi geliyor. Genelde haftada 2 defa, 3 defa sistem yazılım güncellemesi geliyor. Haritalarınkisi de ayda bir, yanlışım yoksa geliyor. İnternet tarayıcısı var. Telefonunuzu bağlayıp üzerinden görüşme yapabiliyorsunuz. Yani bu şekilde. Ha, beğenmediğim özelliği beni arkadaşlar 2 defa olmayan hani rotayı verdi ama yol resmen yok yani. Öyle bir yerlere soktu. Bu hoşuma gitmedi yani. Hani cihaz acaba yanlış mı yaptım almakla falan dedim ama genel itibariyle ben de şu anda alışma safhasındayım. Bu sektörün duayenlerin dediği gibi arkadaşlar, hani hiçbir navigasyon sistemi mükemmel değil yani. Biraz da mantık kullanmak gerekiyor. Ama genel hatlarıyla ben memnunum cihazdan. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar alet için. Bu arada sohbet muhabbet yapmayı düşünüyorum ara sıra. Ben uzun senelerden beri, 2006'dan beri YouTube aboneliğim var ama işte bu mesleğe geçiş yaptım. Ben de artık bir içerik üreticisi olayım dedim. Hani teveccüh gösterirseniz, abone olursanız kanalıma ben de memnun olurum. Hem sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Gittiğim yerlere, dolaştığım yerlere siz de beleşe <laughs> görmüş olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.